Bu Siyonistlerin ne olduğunu bilmeden dünya meselelerini anlamak mümkün değildir. Zaten Irak'a niye Kuveyt'i işgal etmiyorsun diye yol gösteren de Amerika oldu. Irak'ın istediklerini sakın kabul etme ha diye Kuveyt şeyhine telefonla yön veren gene Amerika oldu. Onlar hazırlıyor, bunları bahane ediyor, yarım milyonluk asker getirmiş, Birleşmiş Milletler sulh için görüşün diyor, sulh görüşmelerini önlüyor, bu harbi çıkartıyor, mutlaka Irak'ı ezeceğim, İsrail önünde kuvvet bırakmayacağım diyor. İşte önümüzde oynanan oyun budur, tatbik edilen plan budur. İsrail rakipsiz kalsın, planını kolay bir şekilde uygulasın. Bundan dolayıdır ki Birleşmiş Milletler'in aldığı karara uymuyorlar. Birleşmiş Milletler Kuveyt'i kurtarın diyor. Bu Kuveyt'i kurtarma hareketi değil ki, Irak'ı ezme hareketi. Kuveyt böyle kurtarılmaz. Irak'la Kuveyt'in arasına girersin, Kuveyt'i boşalttırmaya çalışırsın. Önce İsrail'e füze atan rampaları tahrip ederek yapılan hareket aslında Irak'ı yok etme hareketidir. Bakınız neden Bush'un sözlerine inanılmaz? Çünkü o geceki konuşmasında çocuk aldatırmış gibi diyor ki bir yüzbaşı geldi bana, aman bu Irak'a haddini bildirin ha, yoksa eline kuvveti geçiren istediği yeri işgal ederse dünyanın hali ne olur dedi diyor. E peki şimdi o Bush'a soruyoruz. 40 seneden beri İsrail etrafına taarruz ederken o yüzbaşı neredeydi? Sen neredeydin? Niye 40 seneden beri İsrail'i haddini bildirmiyorsun? Çünkü sen Siyonist planları tatbik ediyorsun. Çünkü sen İsrail'in emrindesin. Çünkü sen İsrail dünyaya hakim olsun diye çalışıyorsun da onun için. Yoksa eğer sen birisi bir yeri haksız işgal ediyor, haksızlığı düzeltiyorsan 40 seneden beri bu bombaları İsrail'in tepesine indirmen lazımdı. Onun için bunların söylediklerine inanılamaz. Bunlar aldatmacadır. Arkada Siyonizmin, emperyalizmin, dünya bizim kölemiz olacak diyen zihniyetin bir tatbikatıyla karşı karşıya bulunuyoruz.
Bunlar istiyorlar ki Müslümanların malı olan petrol kendi emirlerinde olsun. Ne yapacak Amerika bu petrolü? Fakir ülkelere bedava mı dağıtacak? Hayır. Ya ne yapacak? Bu petrolü alacak, Rusya'ya borç verecek. 300 milyon Rus madenlerini, ovalarını kendisine esir gibi kullanacak. Amerika Siyonizm serveti alıyor, 6 milyar insanı ezmek için kullanıyor. Bakın bizim Türkiye'deki halimiz budur. Kardeşimiz Suudi Arabistan'ın, Kuveyt'in petrol paraları Amerikan bankalarında duruyor. Onların parasından 50 milyar doları bize vermiş, senede 8,5 milyar dolar faiz ödetiyor. 15 gün önce Mısır milletvekilleriyle beraberdik. Sizde durum nedir dedim. 50 milyarda bize borç verdiler. Bize 7 milyar dolar faiz ödetiyorlar. Bize biraz daha israflı davranıyorlar dediler. İşte Siyonizm Müslümanların parasını alıyor, Müslüman ülkelere faizli para olarak veriyor, onların kanını emiyor. Bu yetmiyormuş gibi bütün dünya böyle olacak diyor. Ve aynı zamanda da söylediği çok mühim bir söz vardır. Bizim bu harpten hedefimiz dedi o gece, Irak'ı barışsever ülkelerden birisi haline getireceğiz. Ne demek barışsever ülke? Bizim emrimize itaat eden, tıpkı bizim kölelerimiz gibi ne dersek onu yapan bir ülke haline getireceğiz diyor. Söylediği budur. Artık 6 milyar insanın bu aldatmacılara, bu Siyonist planlara inanması mümkün değildir. İşin en acıklı yanı maalesef bugünkü Türkiye'deki yönetim tamamen bu Siyonist planlara alet oluyor. Ama bunu yürütemeyecekler, haber veriyorum size. Asla, asla bu milleti aldatıp Bush'un keyfi için kimse harbe sokamayacak. Bu İncirlik üssünün Amerikan uçaklarına verilmesi temel anlaşmalara uymaz. Anayasa çiğneniyor, kanunlar çiğneniyor. Çünkü Türkiye'deki üsler NATO maksadı için yapılmıştır. Ve bu üslerin temel anlaşmasında bunlar NATO maksatlarının dışında kullanılamaz diye hükümler vardır. NATO maksadı ne demek? Komünistler tecavüz ederse onlara karşı savunacağız demek. Şimdi komünistler bitti. Öyleyse bu üslerin hepsinin kapanması lazım.
Biz baştan beri hep bu üslerden şüphelenmişizdir milli görüşçüler olarak. Günün birinde bunlar, bu Siyonist fikirler mutlaka bu üssü Müslüman ülkeler aleyhine kullanırlar ama buna fırsat vermeyelim diye 20 senedir bunun mücadelesini yapmışızdır. Ama ne yazık ki şimdi son günlerde bütün temel anlaşmalar çiğnenerek, anayasa çiğnenerek bunlar Müslüman ülkelerin aleyhine kullandırılmaya başlanmıştır. Derhal bu üslerin suistimaline son verilmelidir. Asla bu üslerden kalkan uçaklarla herhangi bir Müslüman ülkeye bir hücum yapılmamalıdır. Mutlaka milletin bu sesini yükselteceğiz ve bu harekete mani olacağız Allah'ın izniyle. Bizim nemize gerek? 30 tane ülke Körfez'de toplanmış. 30 tane ülke. 10 gün içerisinde 10 bin uçuş yaptık diyorlar. Neyiniz varsa kendiniz yapın, bize ne? Hayır. Şimdi bu 30 tane ülke bir araya gelmiş, kara harbi yapmaktan korkuyor. Çünkü kara harbi yaparsa çok zayiat verecek. Bizim ordumuza yaptırmak istiyor. Siz ölün, petrolü ben alayım diyor. Bu uşaklığı yaptırmayacağız Allah'ın izniyle. İsrail tek güç olsun. Hayır. Böyle bir şeye alet olamaz bu memleket. Bakınız yarın Ankara'da Mülkiyeliler Birliği'nin bir toplantısı var idi. Biz sabah uçağıyla koşup saat 10'daki bu toplantıya yetişecektik. Bendeniz, İnönü ve Demirel üçümüz o toplantıda konuşacaktık. Bizim milletimiz asla harbi istemiyor diyecektik. Bizim ne diyeceğimizi bildiği için dün gece saat 1.30'da polis geldi. Mülkiyeliler Birliği'nin başkanına evinde pazartesi günkü toplantıyı yapmanızı men ediyoruz dedi. Bu nasıl idare? Bu nasıl yönetim? Bu nasıl demokrasi? Refah Partisi, Refah Partisi, SHP ve DYP en azından bu milletin çoğunluğunu temsil ediyor. Biz üçümüz bir araya gelip harp istemiyoruz dersek, milletin çoğunluğu harp istemiyor demektir. Bunu bildikleri için milletin sesi duyulmasın. Millet ne isterse istesin, biz illa bu milleti harbe sokalım diye bu işi yapıyorlar. Ama bu tutumlarıyla küçüldüler, küçüldüler, küçüldüler. Şimdi püf deyince yıkılacak hale geldiler. Onun için İnşallah 1991 senesinde Ekim ayına bile kalmayacak. Bu ilkbaharda seçim isteyeceğiz. Bu ilkbaharda seçim yapacağız. Millet kendi idaresine hakim olacak. İstediğimiz budur. Şimdi muhterem kardeşlerim, tekrar konumuza geliyorum. Dünya Siyonizmi. İşte gördüğümüz bu Siyonizmdir. 6 milyar benim kölem olacak diyor. Bu Siyonizm dünyayı kurduğu kapitalist faizci düzenle sömürüyor. Biraz sonra bunu anlatacağım. Bununla kalmamış. Kim bu dünyada uçağa binse, bir yerden bir yere gitse %9'u bir Siyonist şirkete gidiyor. Kim birinden mal alsa komisyon adı altında aradan Siyonistler pay alıyor. Sudan'daki sebze Suudi Arabistan'a Amman'da oturan bir Yahudi komisyoncu vasıtasıyla satılıyor. Şu dünyanın haline bakın. Biz vaktiyle hükümetteydik. 5 milyon ton buğday satacaktık. Hamburg'daki Siyonist komisyoncular dünyada buğday fiyatını düşürdüler. O düşük fiyata satmamız mümkün olmadı. Bize buğdayı sattırmadı. Niye? Bunlar bu buğdayın parasından ağır sanayi kuracaklar. Aman bunlara fırsat vermeyelim dediler. Şimdi bugünkü bu taklitçi, batı taklitçisi zihniyetli anam 5 milyon ton buğday ithal etmeye çalışıyor. O zaman da aynı komisyoncular fiyatları arttırıyorlar. Yani bütün dünyanın ticareti elinde. Komisyon diye her ticaretten pay alıyor. Aynı zamanda şirketlerine pay alıyor. Bütün dünyada kim kimi sigorta etse hepsinden pay alıyor. Böyle bir şebeke kurulmuş bütün dünyada. Bundan başka Amerika kendi parasını beynelmilel para yapmış. Amerika'nın dışında 1 trilyon lira var. Dolar var. 1 trilyon dolar. Yani Amerika'daki bir adam sıcak bir salonda oturuyor. Yeşil kağıt basıyor dolar diye. Sen burada Manisa'da bir sene tütün tarlasında çalışıyorsun, bir sene üzümde çalışıyorsun. Senin bir senelik çalışmanı yarım saniyede bastığı yeşil bir kağıttan alıyor senin elinden. Sen tarlada terle dur. 12 milyar dolar rezerv var diye de iftihar ediyor. Ne demek? 12 milyar dolarlık kağıt vermiş, senin 12 milyar dolarlık alın terini almış demek. Bir hesap yaparsan 1 trilyon yeşil kağıt vermiş almış. Bununla da kalmıyor.
Bir de arkadan geliyor tahvil, sarı bir kağıt veriyor. %10 faizden sarı bir kağıdı satıyor, o yeşil doları alıyor, o yeşil dolarla bir daha mal alıyor. Bütün dünyanın 2 trilyon malını kağıt karşılığında sömürmüş almış. Bu senede %10 nema getirse 200 milyar dolar açıktan kazanç demektir ayrıca. Bir de her sene o kadar doları yeniden basıp sürüyor piyasaya. Bütün bunları yapıyor, yapıyor, bütün insanlığı sömürüyor. Bir de bakıyorsun ki bugünkü Amerika'da hala 3 trilyon borç var. Dış ticaret açığını 500 milyar dolara indirmek için 5 senelik plan yapıyor. Amerika'da 600 bin köprü var. 200 bini her sene tamir edilmesi lazım. Bu 200 bin köprünün yarısını tamir ediyor, yarısına parası yetmiyor. Her gün birkaç tane köprü çöküyor Amerika'da. Bütün dünyayı sömürdüğü halde iki yakası da bir araya gelmiyor. Şimdi bütün bunlar yetmiyormuş gibi petrol benim elimde olacak, 300 milyon Rus'a kredi verip onu da köle yapacağım diyor. İşte mermiler bunun için atılıyor. Bombalar bunun için patlıyor. Ben size Siyonizm ve emperyalizm nasıl bütün insanlığı sömürüyor, bir gecede, üç gecede, bir senede anlatamam. Bu akşam Adil Düzen konferansımız münasebetiyle bunun bir noktasını, hepimiz ekmek alırken Yahudi'ye, Siyonizme kaç lira ödüyoruz? Bu kadarcık kısmını sadece size tanıtmaya gayret edeceğim inşallah.